Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Minecraft Hoş atom bombası modunu göstereceğim. Kanalımda daha önceden daha fazla video vardı ama ben videoların yarısı sildim çünkü sesini duymuyordu. Ben de dedim yeni kanal açacağım ama kanalımdaki tüm videoları sildim, yeni videolar koyayım dedim. Ve arkadaşlar bu modu şimdi tanıtıyorum. Öncelikle bunları yakarak patlatamıyoruz. Aa, arkadaşlar doğru ama unutmuşum ya. Arkadaşlar bu olmadan bomba çalışmaz ve onu kendiniz yapamazsınız. Çünkü onun kendi yapılmış sistemi var. Yani şunu falan yapsan belki havaya uçurabilirsin ama altındaki şeyler önemli değil. Yani eğer bombayı kendiniz yapamazsınız ve bunu asla yakarak patlatamazsınız veya bunun üstüne atom bombası atarak yine büyük bir etki yapamazsınız. Şimdi arkadaşlar bu elimdeki kumandayı bir kere buraya basıyoruz. Bak oraya, bir de buraya bastık ya, bunu buraya basıyoruz. Ondan sonra baştan bir dakika. Şimdi ben bunu kırayım. Allah Allah, neyse o kırıldı ya, onu yapamadım. İşte arkadaşlar. Bunu buraya, Allah ya oldu bu. Bir dakika arkadaşlar. Ben bunu atıp hemen yeni bir tanesini alayım. Biraz karışık oluyor, tam anladık yani. Belki aranda anlar da birkaç kişi de anlamayabilir diye. O yüzden diyorum. Mesela bunu yere basınca abi dalga mı geçiyorsun ya? Bir daha atıyorum bir dakika arkadaşlar. Bunu atalım. Yenisini alalım. Bu da olmazsa artık bunu isteyeceğim. Normalde arkadaşlar ben, dur bakayım. Belki atarsa şuraya atsın da bari. Arkadaşlar kreativite çekmemin nedeni yani Survival'da aşırı derecede kasıyor. Ben de o yüzden kreativite. Arkadaşlar bir şey vardı. Siz eğer buna basmadan bir yere basarsanız kırmızı çıkıyordu. Onu söyleyecektim ama. Şimdi arkadaşlar bunu bastık. Koordinatları da bunu aldık yani oraya gitmesi için atom bombasını oraya göre ayarladım. Sonra çıplak elle bir kere buna basıyoruz. Buraya da düşebilir vallahi bilmiyorum. Buraya düşerse de hak rahmetimize kavuşuruz. Şimdi arkadaşlar bu atom bombasının oraya gidişini izleyelim. Ama gerçekten çok feci kasıyor. Yaratıcı modda sadece yere tam düşünce kasıyor. Şimdi arkadaşlar bomba orada değil. Buraya mı gidecek? Bir dakika arkadaşlar, ben havaya bakayım şimdi. Ya nerede? Aha patladı herhalde. Aa, şimdi patladı arkadaşlar. Gördüğünüz üzere dondu. Ah, oyunda kafa yedi. Hemen attığımız yere bakalım. Arkadaşlar bu kadar büyüklükte bir delik açıyor. Hatta kumlar var diye daha çok açılmış. Toprağı aslında bu kadar açmaz. Yani arkadaşlar bu modda sadece atom bombası atabiliyorsunuz. Arkadaşlar benim videom bu kadardı. Kısa olduğu için özür dilerim ama daha fazla yani eşya yok. Daha fazla eşya olsaydı yani nasıl desem videoyu daha çok uzun yapardım. O yüzden hoşça kalın. Like atmayı unutmayın.